Biz bunu sadece söz söylemekle kalmadık. İşte Türkiye satı. Bizim de 100 tane belediyemiz var. Bizim de Büyükşehir Belediyemiz var. Bir de gitsin bu millet Refah Partili Büyükşehir Belediyesi'ne baksın. İşte Konya. Konya'daki Refah Partili belediye başkanları Konya'yı 260 milyar lira o günkü parayla, yani 1 trilyon lira borçla teslim aldı. Borç, faiz, vergi, aynı şekilde sayısız yolsuzluk ithamları içinde teslim aldılar. Besmele'yi çektiler. 4 senede Konya'yı baştan sona yeniden imar etti. Şimdi Konya'yı tanıyamazsınız. Bulvarlı geniş çift şeritli caddeler, her tarafa Selçuklu çeşmeleri doldurulmuş. Gidin bakın, Konya'da bir karış asfaltsız yol gösteremezsiniz. Konya kendi asfaltını bitirmiş, civar ilçelerin asfaltlarını yapıyor. 6 tane asfalt plenti var. Gece gündüz şu milleti tozdan çamurdan kurtarmak için çalışıyor. Her gidişimizde biz Konya'ya 15 milyarlık 10 tane tesisin temelini atıyoruz. Bugün Konya Belediyesi'nin yıllık bütçesi 1 trilyonu aşmıştır. Konya Belediyesi devletten daha güçlüdür. Şimdi bak, Mart 94'te İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı Refah Partisi kazanacak. Gör bakayım o İstanbul ne olacak?